Ben okuma yazmayı Konya haritası vardı. Oradan öğrendim. Oranın müdürü geldi benim başıma. Ben sana buradan diploma vermem. Ağzına kuş tutsan dedi. Bana bir mektup gönderdi amcam. Oğlum sen eve gelme dedi. Eşyalarım evde. Param yok. Parkta kaldım. Parkta yattım kalktım. Müftü, il müftüsü ona gittim. Ağladım hocam dedim. Ben sokakta kaldım. İlim için çıkan bir adama yer yok mu dedim. Sonra okul kantinini kiraladım ben. on beş dakikada çıkıyor. Gazoz satıyordum, tost satıyordum. Ben yenildim zannediyorum. Bir de baktım benim kol havaya kalktı. Demişler ki sen oruç yiyordun, o adam oruç tutuyordu demişler. <laughs> Vardım, kucakladı. Hoca neredesin sen, neredesin, neredesin? Derhal dedi komiser muavin olarak başlayacaksın, git Ankara'ya dedi. Kapısını çaldım cezaevinin. Almak istemediler, ben müdürüm dedim. Git gezelim şu koğuşlara dedim. Hani bunu mescit dedim, yok. Yarın burada mescit göreceğim ben dedim. Derhal. Ama müdür baba diye bağırıyorlar. Ne güzel oldu müdür baba diyorlar. Bir odaya aldılar bizi. Beton, hava soğuk. yetmiş iki saat hiç oturmadık. Kendime geldim, ben namazımı kılmadım dedim. Beni oturttular, namaz kıldırttılar. Adam baygın vaziyette namaz diyor demişler. Böyle işkenceler devam ediyordu. yedi yüz elli metrekare cami temeli attık. Suları yok. Su kuyusu açtırdık yüz yirmi metreden. İnşallah istikbal gençlerin olacaktır. Yolumuz İslam olsun. Rehberimiz Kur'an olsun. Önderimiz, liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Akıbetimiz hayır olsun. Allah'a emanet olun efendim.